Hoca işine o kadar konsantre ki her an bizi de koşturabilir yani şu anda. <laughs> Yani etrafa şey gibi bakıyor, biliyor musun? Böyle yani herkes onun için sanki, ben öyle hissediyorum bazen. Beni süzdüğü zaman böyle hadi sahaya çık diyecek gibi hissediyorum. Futbolu çok yaşayan birisi kendisi.
Hedeflerinin her zaman daha iyi olduğunu söyleyen Acun Ilıcalı bu akşamki Hull City Fenerbahçe dostluk maçının kendisi için ayrı bir gurur olduğunun da altını çizdi.
Maçımız da Fenerbahçe ile zaten. Fenerbahçe dediğiniz zaman tabii ki <laughs> şöyle bir durum oluşuyor. Orada da as başkan pozisyondayım. Yani çok sık olabilecek bir şey değil dünyada. Hani ama ne kadar güzel bir şey. O açıdan da şükrediyorum. Allah bana böyle bir gün nasip etti. Sonuçta çocukluğumun aşkıyla şu anda İngiltere'de sahip olduğum güzel takım buluşuyor.
Hull City Fenerbahçe maçı bu akşam 20.30'da oynanacak ve mücadele TV 8.5 Exxen ortak yayınıyla canlı olarak yayınlanacak.
Fenerbahçe'nin güçlü bir rakibe ihtiyacı var. Hull City'nin de kendisini test etmeye ihtiyacı var. Şu anki hem genç oyuncularıyla hem de yeni hocasıyla gerçek bir test olacağını düşünüyorum.
Teknik ekibi kampa uğurlayan Acun Ilıcalı formanın yeni sırt sponsoruyla yaptıkları anlaşmayı da Hakan Safi ile birlikte duyurdu.
Formamızda, değerli formamızda Safi Port artık olacak ve Hull City'nin destekçilerinden biri olacak. Sevgili Hakan'a çok teşekkür ediyorum.